Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Stihl F R dört yüz seksen sanırım e, starter çektiği zaman açık başlık dönüyor.
Oğlum sen benim motorumu niye şeye çekiyorsun?
Bakın starteri çek, az bir şey çeksen yeter. Gördüğünüz gibi tamam. Şimdi bunun balatasını kısa bir şekilde kolaylıkla, yani balatayı değil de yayı değiştireceğiz. Balatası çok pahalı bunun. İsterse balatayı değiştirir. Bakalım neler çıkacak. Bunun balata yayı kırmasının ya da dağılmasının sebebi ise misinaları uzun tutmalarıdır. Şu anda gördüğüm gibi misina yine uzun olmuş. Uzun misina motor devrini düşürüyor. Motor devri düşünce balata kaçırıyor. Balata da kaçırınca maalesef ki yay kırılıyor. Balata tası da aşınıyor. Zaten balata tası bayağı aşınmış. Acaba bunu yayı mı değiştireceğiz? Balata tası falan değişmesi gerekiyor mu? Balata tası falan.
Bilmiyorum ki.
Masrafına katlanabilir misin?
Ne kadar?
Masrafına. Ulan balata tası pahalıdır, balata tası. Saplama gevşekti. Gevşek olunca aynaya zaten sürtünür, kampanaya bu şekilde dönme yapar. Buradaki yaylar da iyice esnemiş.
Alalı beri ben bunu ilk defa değiştiriyorum.
Şimdi yay bakacağım var mı diye. Balatanın da değişmesi lazım ama çok yüksek fiyatları.
Ne kadar?
İş görüyor mu bu?
Motor starter çektiğiniz zaman ok işareti çekiş yönünü gösterecek ok işareti o şekilde takabilirsiniz. Şimdi balata açıyorum da kontrol edeceğim. Açıyor, salıyor. Diğerini de kontrol ediyor. Böylece işi tamamlamış olduk. Ardından bir de aynaya bakalım. Balata aynasına bayağı bitmiş, köşeleri kaplama gibi kaplanmış. Yanı yanmış yağ mıdır nedir? Pas, toz ne varsa o sökmedi.
Ayna hep çürümüş ayna. Ayna.
Değişiyor mu?
Değişiyor. Masraf bağlı. Sana bağlı. Bilemiyorum aynayı. Bakayım ayna fiyatını. Müşteri isteği üzerine sadece yaylarını değiştirdik. İşte bu yayları, yani starteri çekince kafa dönüyordu. Şikayeti oydu. Bu şekilde çalışabilir. Yalnız e, misne boylarını normal boyda tutarsa iyi olur. Yoksa böyle bu şekilde aynaları bitirir, balataları bitirir. Masrafları da kaçınılmaz olur. Misne boyları uzun oldukça motor devri düşüyor, balatayı balata görevini iyi yapamıyor. Yarım görevde yapınca da ne oluyor? Balata kaçırıyor, kaçıra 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 hem balata hem ayna bitiyor.
E böylece Stihl F R dört yüz seksen balata yaylarını taktık, güzel çalışıyor ama misinaları az daha kısa kısa kullanırsa bu balata zarar görmeyecektir. Balatada kampanada bakın iki üç santim daha uzun yapmış. O şekil kısaltırsa balatalar kaçırmayacaktır. Daha uzun ömürlü olacaktır. Bütün motorlar için geçerlidir. Her neyse, bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.